Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. Memleketin sıkıntılarını konuşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli Hatay'a gidiyoruz. Karşınızda Yeniden Refah Partisi'nden Hatay İl Başkanımız Sayın Yusuf Yener var. İzniniz olursa değerli başkana öncelikle hoş geldiniz diyelim. Başkanım, kıymetli vaktiniz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hatay ilinde sizlere sevgiler, saygılar, vatandaşlarımıza hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Sayın Başkanım, tabii depremin ardından Hatay hepimizin canparesi. Yaşanan sıkıntıları, sorunları 2 yıldan fazla oldu biliyorum. Ama son durumu biraz sizinle konuşacağız. İzniniz olursa öyle başlayalım. Hem kayıplar için başsağlığı dilerim, hem kalanlara büyük sabırlar diliyoruz. Acılar hala çok taze ama Hatay'da son durum, son atmosfer nedir? Sizden dinleyerek başlayalım.
Efendim, Hatay'da malumunuz o gece çok şiddetli bir deprem olmuştu. Hatay'da ölü sayımız gerçekten tüm yerin üzerinde. Ama devletimiz faaliyette bulundular. Enkaz altındaki kardeşlerimizi, yaralılarımızı, cenazelerimizi kaldırdılar. Hatta bizim de yakınlarımız vefat etti.
Hı hı.
Çok büyük acılarımız oldu. Şu anda bir Sayın Hatay Valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı ekibiyle, özveriyle çalışıyor.
Hı hı.
Eksiklikler yok mu? Var. Ama zamanla bunlar da telafi edilecek kanaatindeyim.
Mutlaka.
Şu anda vatandaşın tabii bazı sıkıntıları oluyor. Hala konteynerde kalanlar var. Konteynerde yaşamak biraz sıkıntılı oluyor. Ama
Hı hı.
vatandaşımız buna şey yapmak zorunda. Çünkü evleri yapılıyor kendilerin. Biraz sabretmek zorunda.
Hı hı.
Yani şu anda Hatay'da durum normal yani.
Anlıyorum. Peki. Başkanım, tabii çok ekonomiyle ilgili de sıkıntılar var biliyorsunuz.
Eksik,
Ekonomik koşullar da ağır.
evet.
Türkiye'de geçim sıkıntısı malumunuz. Hepimizin şikayet ettiği hayat pahalılığını mutlaka siz de yaşıyorsunuz. Nedir Hatay'da vatandaşla bir araya geldiğinizde öne çıkan bu konudaki sorunlar, sıkıntılar? Özetleyebilir misiniz?
Tarım ürünleri pek para etmiyor. Çiftçiler büyük bir sıkıntıda Hatay'da.
Hı hı.
Yani Hatay halkının en büyük derdi çiftçilerimizin sıkıntıları. Mazotla ilgili diğer ürettikleri üretimin satılmasıyla ilgili sıkıntılar çekiyorlar.
Hı hı.
Yani bu sıkıntıların giderilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar da hükümet kanadında biraz geç telafi ediliyor. Vatandaş bu yönde ekonomik sıkıntıda.
Hı hı.
Ha şurada Kurban Bayramı geldi.
Onu soracaktım.
Çok vatandaşımız, emeklimiz, geliri düşük olan insanlarımızın artık kurban alacak mecali kalmadı, gücü kalmadı.
Hı hı.
Yani gerçekten Hatay'da büyük sıkıntı var. Malumunuz burası bayağı göç almıştı. Sınırın sıfır noktası olması münasebetiyle vatandaşta böyle bir sıkıntı çok yüksek.
Hı hı.
Misal olarak tarlada 5 lira olan soğan pazarda 20-30 lira.
Anlıyorum.
Patates aynı şekilde. Diğer çiftçinin ürettiği ürünler tarlada kaldı. Çok sıkıntı var Hatay halkı.
İktidarın bu konuda bir girişimi oluyor mu başkanım? Bir de bir zirai don yaşandı. Bölgeyi çok etkiledi. Hatay'da da bu konuda bir sıkıntı yaşandı mı?
Sübvanse edilmesi lazım.
Yusuf Başkan, beni duyabiliyor musunuz?
Yani belli şeyde yardım edilse de geneline fazla yetersiz kesildi.
Şu anda duyuyor musunuz başkanım?
Şu anda duyuyorum, evet.
Tamam. Şunu sordum. Yani zirai don son derece problemli bir süreç oldu.
Ya,
O konuyla ilgili Hatay'da bir sıkıntı yaşadınız mı?
evet. Ya gayet tabii, yani Hatay'da sıkıntılar hala devam ediyor. Esnafın durumu kötü.
Öyle mi?
Çiftçinin durumu kötü. Evet. Yani
Hı hı.
belki toz pembe gözüküyor ama gözüktüğü gibi değil. Vatandaş gerçekten çok sıkıntıda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani biz de tabii bunun
Sizinle konuşurken şimdi Yeniden Refah Partisi'nin de tabii son anketlerdeki dikkat çeken yükselişi de malumunuzdur mutlaka Sayın Başkan.
evet, evet.
Siyaseten de bakıldığında ne atmosferde ne görüyorsunuz? İnsanlara ne taahhütte bulunuyorsunuz? Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz Yeniden Refah Partisi Hatay İl Örgütü olarak?
Şimdi efendim, malum iktidar olsun, malum iktidardan önceki iktidarlar da olsa, yani faizci kapitalist bir sistem uyguluyorlar.
Hı hı.
Yeniden Refah Partisi adil bir düzen. Adil bir düzen, milli görüş, memleketin yerli görüşü, insanlarımızın görüşü. Yani bu iktidarlar genelde güçlü olduğu için adil olarak paylaşımda bulunmuyorlar. Misal olarak yani 5-10 tane büyük holding memleketin tüm gelirinde istifade ediyor. Ancak halka ülkenin geliri yansımıyor. Dediler ki doğalgaz çıkartacağız, halka faydalı olacağız.
Hı hı.
Petrol çıkaracağız, halka faydalı olacağız. Bunların bir tanesi yerine getirilmedi. Yani şu anda mazotun litresi 45-50 lira. Benzinin litresi o keza. Yani vatandaşın mecali kalmadı.
Hı hı.
Yani bir simit ekmek, simit çayla 3 kişilik aile karnını doyurmaya çalışsa malumunuz 15 bin lira para yapar. Emeklinin aldığı para ne kadar?
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yani ekonomik yönden çok sıkıntıda, toplum ahlaki yönden çöküntüde. Bunları hep değerlendirmek lazım ve bunları değerlendirdiğimiz vakit vatandaş AK Parti hükümetinde tamamen bıkmış, sürekli Yeniden Refah Partisi'ne katılımlar oluyor.
Hı hı. Anlıyorum. Başkanım tabii bir taraftan da aha, evet.
Yeniden Refah Partisi inşallah yapılacak. Evet, buyurun.
Özür dilerim. Lafınızı kesmek istemedim. Devam ediniz lütfen.
Yani yapılan anketlerde Refah Partisi sürekli oyunu yükseltiyor.
Hı hı.
Bize de zaten arazide gezdiğimizde Refah Partisi'ne büyük bir teveccüh var. Neden?
Hı hı.
Geçmişte rahmetli Erbakan hocamın politikasında, Erbakan hocam 96-97 hükümeti döneminde emekliye %150, çalışana, Bağkurlu'ya %350, Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçeyi başardı. Bugün mesela bizim aldığımız Yozgat Belediyesi denk bütçeyi
Uyguluyor.
uyguluyor. Bunun dışındaki belediyelere bakıyorsunuz.
Hı hı.
AK Partili belediyeler olsun, diğer belediyelerde olsun büyük sıkıntılar var. Yani bugün İzmir Belediyesi'ne bakın, çözüme şey yapamadı, ulaşamadı, hala sıkıntıda.
Hı hı. Nasıl çözüme ulaşsın? 82 bin lira istiyorlar başkan. Yani yani eşit işe eşit maaş diyorlar ama hani böyle bir bütçe yok. Siz de biliyorsunuz. Bilmiyorum sizin Yeniden Refah Partisi'ne İller Bankası'ndan gelinen yardımlar SGK borçları dolayısıyla kesintiye uğruyor mu? Sizde de var mı öyle bir problem?
Şimdi efendim ben şöyle söyleyeyim. Tabii onların istediği rakam biraz astronomik rakam. Yani İstanbul Belediyesi ne veriyorsa, Ankara Belediyesi ne veriyorsa hakça, adaletçe onu almak zorundalar.
Ha, değil mi bu şartlar?
Dediğiniz gibi İller Bankası'nın belediyelere verdiği kendinin başka bütçesi yok, başka bir geliri yok.
Tabii.
Dolayısıyla onların da çalışanların da adil hareket etmesi lazım. Yani işverenin de
Tabii makul olması lazım.
gayet tabii. Ancak ben tabii şunu da söylemek istiyorum. Bunu daha önce Hatay'da basın toplantısında da söyledim.
Hı hı.
Ülkede belediyelerde yolsuzluk var deniliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yolsuzluk var deniliyor belediyelerinde. İşte DEM Parti'de yolsuzluk var deniliyor. Ben dedim ki AK Parti'de de yolsuzluk var. Niçin AK Parti'ye soruşturma açılmıyor? Bir tane soruşturma açılan konu yok. Benim Hatay'da yaşadığım bir belediye, şimdi ya o hangi dönem olduğunu söylemeyeceğim. Ya adamın 20 tane dosyası var.
Peki.
300-500 trilyon parayı hiç etmiş. Hakkında hiçbir soruşturma açılmadı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar haksız, hukuksuz. Bunu ben basın toplantısında söyledim. Yani adaletse AK Parti'ye de adalet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de adalet, DEM Parti'ye de adalet olsun.
Aha. Evet.
Hukuksa ne?
Başkanım hepimiz buna hemfikiriz. Hepimiz bunda hemfikiriz.
Evet.
Hiç kimse yargılanamaz değil. Herkes vatandaşa hesap vermek zorunda.
Evet.
Kim olursa olsun. Herkes vatandaşa bilgi vermek zorunda. Harcadığı parayla her birimizin çoluğunun çocuğunun lokmasından kesip ödediğimiz vergilerle oluşan bütçeler bunlar.
Evet.
Allah sorar hesabını.
Tabii.
O ayrı mesele ama herkes işini yapacak ve hesabını verecek. Herkes de yargılanabilir. Fakat Türkiye'de hukuki yargılamalarla ilgili bir üslup problemi yaşanıyor. Bugün örneğin Anadolu Ajansı'nın yayınladığı görüntüleri gördünüz mü?
Evet.
Yani insanlar hakkında hüküm verilmeden insanların polisin nezaretinde tek sıra sanki yani böyle Guantanamo'da falan böyle bir suçluların tek sıraya dizilmiş hali gibi verilen görüntüler çok can yakıcıydı. Gördünüz mü o görüntüleri veya ben mi yanlış düşünüyorum?
Evet. Efendim, şimdi Güç sahibi yani
Hı hı.
ben haklıyım diyor güç sahibi. Esasında hak güç sahibi olması lazım. Adalet güç sahibi olması lazım. Adaletin iki tarafa da uygulanması lazım. Ama maalesef çok üzücü bir olay.
Hı hı.
İnsanlar suç işleyebilir. İnsanlar hata yapabilir. Ama bunu demokratik ortamda, hukuk çerçevesinde yapmak lazım. Ama ben böyle yaparım, böyle bir şeyin olmaz, hukuk haklarına aykırı. Yani
Hani bir de insanların gerçekten suç işleyip işlemedikleri de mahkum.
adalet hep
Tabii tabii. Bir de şöyle, yani insanların gerçekten suçlu olup, Sayın Başkanım, suçlu olup olmadıkları da daha hüküm verilmemiş.
efendim
İşin kötü tarafı o. Duyabildiniz mi?
sesinizi net alamadım.
Ha, başkanım şunu demeye çalışıyorum. Hüküm verilmemiş.
Sesinizi net alamadım. Evet.
Tamam, şu anda duyuyor musunuz?
Evet.
Şu anda duyuyor musunuz?
Evet.
Tamam. Henüz hüküm verilmemiş.
Evet.
Yani gözaltına almak başka bir şey, yargılamak başka bir şey. Yargıdan çıkacak sonuç bambaşka olabilir. Öyle değil mi? Hüküm verilmemiş. Bu insanların bu kadar itibarlarının yerle bir edilmesi vicdanlara sığmıyor.
Efendim kesinlikle kabul edilmez bir şey. Yani biz buna üzülüyoruz. Gücü adalet zannediyorlar. Yani biz buna kesinlikle katılmıyoruz.
Evet.
Hak ölçüsü bir tane, iki tane değil. Yani bunlar bu şekilde karar vermesi, insanları ters kelepçeyle alıp götürmeleri, yargı kararı olmadan, hukuk işlemeden bunları yapması insan haklarına da aykırı, siyasete de aykırı, erdeme de aykırı. Yani bu konuların bu şekilde olmaması lazım.
Evet. Yani bu saatten sonra zaten, evet, bu saatten sonra yani iktidar iddialarında haklı bile olsa vicdanlar o kadar örselendi ki insanlarda, vatandaşta da bir tepki doğuyor doğal olarak.
Yani yapılacak şey... Evet. Efendim biz bir büyükşehir belediye başkanı veya işte bir takım görev yapan belediye başkanları. Yani bu şekilde muamele yapılmaması lazım.
Anlıyorum.
Belediye başkanı 16 milyon kişinin belediye başkanı. Belli bir şeyde oy almış. Yani bu kaçmıyor, bir yere gitmiyor.
Bunu bu şekilde değil. Sabah saat 9 davet edin. Adliyeye davet edin.
Evet.
Gelsin ifadesini versin. Nereye kaçacak? Yani bu hukuk dışı bir şey. Bunu kabul etmek mümkün değil. Yani ben yaptım oldu, mantık dışı bir şey.
Peki. Peki.
Yani güç bende, ben her şeyi yaparım demek adil bir şey değil. Adil bir düzen değil.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Biz bunu Yeniden Refah Partisi olarak bu şekilde kabul etmiyoruz.
Peki.
İnsanlar inancında, yaşam tarzında özgürdür.
Anlıyorum.
Herkese saygı duymak zorundayız.
Anlıyorum. Peki Yusuf Başkanım, internetiniz biraz sıkıntılı. O nedenle bugünkü yayını biraz kısa tutacağım.
Evet.
Affınıza sığınıyorum ama en yakın zamanda daha uzun uzun görüşebilmeyi dilerim.
Estağfurullah.
Bütün bu memleketin sıkıntılarını, sorunlarını Yeniden Refah Partisi'nin perspektifinden sizden dinlemek, öğrenmek isteriz. En kısa zamanda yeniden görüşelim, olur mu? Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
İnşallah. Hatay'a gelirseniz de bekleriz.
Sağ olunuz. Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Hatay İl Başkanı Sayın Yusuf Yener canlı yayın konuğumuzdu.
Çok teşekkür ederim.
Sayın konuğumuzun interneti biraz sıkıntılı gitti bugün. Malumunuz seste de biraz zaman zaman inişler çıkışlar yaşandı. Bugünlük affedin bizi ama bir sonraki yayında umut ediyorum daha kaliteli bir sesle yayında oluruz. Bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.